Taziye evimizin giriş bölümü bayanlar için düşünülen giriş bölümü burası. Şöyle merdivenlerden yukarı doğru çıkıyoruz. Şöyle geniş bir koridor karşılıyor bizi. Buradan sol tarafa döndüğümüzde, merdivenlerden çıkıp sol tarafa döndüğümüzde geniş bir koridor. Sol tarafta bir oda. Şöyle göstereyim. Genişçene bir oda. Yine sol tarafta ikinci bir oda. Yine aynı koridor üzerinde sol tarafta üçüncü bir oda. Bunların hepsinin metrekaresi aynı büyüklükte. Ve böyle bir kapıyla koridor devam ediyor. Yine aynı taraftan sol tarafta dördüncü bir oda bizi karşılıyor. Şöyle karşıda tuvalet ve banyo olarak kullanılmış zamanında. Onun yanında da yine bir mutfak olarak daha önce kullanılmış bir alan var. Yine burası bayanlar için mutfak olarak kullanılacak sanırım. Burada kırma işlemleri gerçekleşecek. İşte projeye göre şu iki odanın kırılarak açılıp genişçe bir tek oda haline gelmesi planlanıyor. Şurada da iki tane oda var yine. Burası da artık misafirhane gibi mi olacak? Veya bir odayı mı misafirhane olarak düşünülüyor? Projede neyse gerçekleşecek. Çok geniş bir alan. Koridordan sağ tarafa girdiğimizde de şöyle dar bir alan. En sonunda tek tuvalet var. Yine aynı genişlikte 3 tane tuvaletin bulunduğu bir bölge. Buralar tabii kırılıp genişletilecek. Şu kapı kapanacak. Bayanların giriş bölümüne baktığı taraf burası. Tamamen kapatılıp bayanlar bölümü bağımsız olarak merdivenden çıkılarak kullanılacak. Asıl erkekler bölümü burası.
Binanın yan tarafından dışarıdan giriliyor. Merdivenle şöyle göstereyim. Daha önce kahveydi burası, kıraathaneydi. Şöyle düşünün. Şuradan merdivenden giriyor. Geniş bir erkekler için düşünülen taziye alanı. Yine şurada bir oda vardı. Bu odanın duvarı kırılarak buraya katıldı şu anda gördüğünüz gibi. Buradan erkek bölümü. Şu kapıdan içeriye girildiğinde sol taraf tuvalet olarak düşünülüyor. Yine bu bölüm mutfak olarak düşünülüyor erkeklerin bölümünde. Çalışmalar şimdilik devam ediyor. Bitince inşallah çok güzel olacağını düşünüyoruz. Emeği geçenlere şimdiden teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.